Jose Mourinho sonrasında Fenerbahçe'nin başına getirilen Tedesco'nun karnesi şöyle oluştu: Trabzonspor, 1-0 Alanyaspor, 2-2 Kasımpaşa, 1-1 Antalyaspor, 2-0 Samsunspor, 0-0 Karagümrük, 2-1 Avrupa Ligi Dinamo Zagreb, 1-3 Nice, 2-1. Yani genç çalıştırıcının görev yaptığı 8 resmi karşılaşmada Fenerbahçe hiç 2 gol üzerinde atmadı. Ciddi sıkıntı var, Kanarya'nın üretkenlik anlamında ciddi bir sorunu olduğu gözleniyor. Mourinho dönemindeki bazı karşılaşmalarda yüksek skorlar alınsa da genel olarak bu sıkıntı o zaman da mevcuttu. Tedesco'nun, geride kalan 8 karşılaşmada bu yaraya merhem olamadığı ortaya çıktı. Forvet problemi. Fenerbahçe'de Jhon Duran'ın uzun süredir sakatlık problemi bulunuyor. En-Nesyri'nin üretkenliği ise sorgulanıyor. Takımın fazla şans bulmayan 3. forveti Cenk Tosun da kadro dışı bırakılmıştı. Özetle Kanarya'nın en ileri ucunda işler yolunda gitmiyor. Tedesco, bu konuda farklı çözümler üzerinde çalışıyor.